Bugün mutfakta somon tartar var. Somon filetomuz var. İlk önce bunu temizlemekle başlıyoruz. Ortasındaki kemiği ve şu derilerini alacağız. Somonu küp küp doğruyoruz. Marine ediyoruz. Lime limon, hardal, zeytinyağı, limon. Tartar için sos yapıyoruz. Hardal, mayonez. Süslemeye geçtik. Üzerine balık yumurtası, kapari ve dereotu koyduk. Sosunu ilave ediyoruz. Harika gözüküyor. Tadım zamanı. Bunları yemek için restorana gitmenize gerek yok. Kendiniz evde de yapabilirsiniz.